Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir uçum videosuyla beraberiz. Bugün diğer yavrularımı toplu uçuruyorum hepsini. Toplu şekilde. Evet. Bir yarım saat oldu uçalı. Birazdan indireceğim. Teklere devam edeceğiz arkadaşlar. Tek kuşumuz çok. Şöyle bir inişlerini de size göstereyim dedim. Birazdan alacağım aşağı. Hava da çok sıcak bugün. Hafif esiyor ama. Değil mi Suat? Esiyor ama hava çok sıcak. Birazdan kendileri iner zaten. Yoruldular bayağı. Hadi atın hadi. Hadi bakayım hadi.
O nereden geliyordu?
O bir tane uçmaz diyorlardı. Gökhanların Mutlu'da bir kuş vardı Suat. Kuş diyordu altı dakika uçmuyor biliyordu. Şu an on beş dakikayı devirdi. Ama biraz aptal saptal uçuyor ya.
Tek başına takılıyor.
Tek başına değil. Biraz sık da çıkartamadılar sıktan. Hayvan sıkta olduğu için şeyi az uçuyor. Ben de verin dedim, ben uçurayım. on beş dakikayı devirdi. Ama yoruldu belli. Bakalım şimdi indireceğim ama iyice uçsun.
Üstteki değil mi?
Evet. Hayvan nefeslenmesi lazım. Lan bunlar kuşçu muşçu değil ya. Bunlar. <laughs>
<laughs> Duymasın.
Lan bu Gökhan'la Mutlu kuşçu değil ya. Hayvan uçuyor mu bak? Nasıl uçuyor? Kaç dakikada uçuyorlar? yirmi yirmi beş dakikada uçuyorlar Suat. O da uçuyor mu? Uçuyor. Demek ki bunlar kuşçu değil.
Bunlar kuşçu değil.
Aa, onların kuşu gidiyor bak, beyaz.
Ha, onların kuşu gidiyor bak.
Aa, gidiyor işte, aynen öyle. Bunlar kuşçu değil.
Tek tabii. O da ona takılıyor.
Bak bak nasıl yükseldi gördün mü? Ama kuşun niyeti var yani. İnmeye.
Ciğerlerini açması lazım.
Bak.
Çok şey uçuyor.
Ha?
Sağa sola çok gidiyor.
Yoruldu yoruldu. Bak şimdi atacaklar. Bunu böyle böyle açarsın. beş dakika on dakika beş dakika on dakika.
En öndeki o değil mi?
Evet ama bak yirmi yirmi beş dakikadır uçuyor hayvan. altı dakika uçmuyor dedikleri gibi. Bülent abi ya altı dakika uçuyor, fazla uçmuyor diye kuşlar da indiriyor diyordu. Ama kuşun niyeti var şeye atmaya bir yere. Ama şimdi müsaade etmeyeceğim. Onu alıştıracağız böyle. İn in in. Yorulduğu zaman gel buraya in diyeceğiz ona yani. Anladın mı? Bak uçuyor. Ki bu da bu sıcakta yani uçuyor bu hayvan bu kadar. Anladın mı? Bak şimdi kuş göstereceğim.
Bak o teke düşmüş mesela en soldaki. Onu tek uçurmak lazım. Hepsinden ayrı uçuyor, anladın mı? Kafasına göre uçuyor. Onu teke düşürmek lazım.
Fili takılıyor.
Evet, teke düşüreceğiz. O benim diğer boz yavru. Teke düşüreceğiz. O Mutlu'dan aldığım yoruldu. Çünkü kondisyon yok. Her an her yere düşebilir yani. Boş bulduğu yere düşer. O yüzden onu ne yapacağız? Alıştıracağız. Yani yorulduğun zaman gel diyeceğiz. Buraya in. Şöyle yani bak. Gel. Gel. Bak şimdi bunlar kuşu gördü mü inecek. Onlar da peş, o da peşine inecek. Bunların peşine. Diyecek ki ha ben yorulduğum zaman buraya ineyim. Bak şimdi çıkacaklar dışarıya. Hemen dökülecekler bak.
Sekiz tane mi uçurdun sen?
Ha?
Sekiz tane mi çıkardın?
Evet. Bak. Bak seyret. Bak şimdi. Bak. Bak hop.
Hmm.
Bak o da geliyor. Bak. Mutlu'dan aldım da geliyor bak. En arkadaki. Bak şu.
Ben gördüm gördüm.
Ortadaki bak şimdi. Bak. Bakalım buraya mı atacak? Boş arsaya mı atacak? Bak. Bak. Bak şimdi. Hop bak. Şu.
Şu değil mi?
Şu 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 bak bak. Şu.
Takla atan değil değil mi?
Yok. Takla atan benim yavrum.
Ha, yok, fili takıldı.
Aferin. Bak şimdi.
Geliyor.
Bak.
Bir o da inerse o da peşine inecek.
Bunu ben teke alacağım kuş. Suat. O kuş çok yüksekten ayak verip iniyor. Bak oraya da atabilir. Bak. Bak hop.
Aa indi, indi oraya.
Gördün mü?
Oraya indi.
Evet.
Ne yapacaksın?
Alışmış oraya. Bu da benim tekteki bozum. Aferin benim kızıma be. Aferin sana. Saymayı unut.
<laughs> dört,
Aferin. Yavru bu Suat.
beş, altı, yedi, on.
Gördün mü?
Onu yakalayayım mı?
Yakala.
Yakalayabilir miyim ki?
Yakala. Yakalayamazsan kaldır gelsin. Yakalarsın. Aferin benim kızıma. Aferin sana bebe. Kaç oldu? beş mi? altı, yedi, yedi, sekiz. Bir tane daha. dokuz. Onla be kızım. Onla. Onla lan. Hadi be. Arkadaşlar. dokuzladı. Eyvallah Suat abi. dokuzladı. Bu yavru bir kuşumuz arkadaşlar. Yeni yeni başladı. Miski yavrumuz. Şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Nerede? Hı. Şu. Şu kuşumuz arkadaşlar. Yavru kuşumuz.
Karınları aç. Şu kapıyı da açalım. Şöyle bir çıkartayım bunları dışarıya. Bugün güneş batımında uçuracağım tekleri. Gel. Gel. Mutlu'dan aldığım kuş arkadaşlar. Onu buraya yıkmaya çalışıyoruz. Evet, bakayım atacak mı? Bu da diğer yavru miskimiz arkadaşlar. Onu teke aldım bir kuş. Kapıyı açınca o da çıktı tabi. Bakın geliyor. Çok yüksekten ayak veriyor yine arkadaşlar. Abi ne haber, nasılsın? Abi işte tekler var, çiftler var. Uçuruyorum hepsini vallahi. Ali abim. Evet, Mutlu'dan aldı gelen kuş arkadaşlar bakın.
Boz perçemli erkek serseme düştüydü.
Ha.
Yumurta da yatıyordu.
Ha. Gördün mü Suat geldi buraya attı.
İndi mi?
Tabii indi. yirmi beş dakika uçtu işte. Bir orada iki üç dakikayı sayması.
Şuydu değil mi?
Aa şu öndeki bak bak gidiyor.
Ha, ben gördüm şurada.
Ha. Bak bu da diğer tekteki miskimiz. Arkadaşlar deminki inen bunun kardeşi. Bir at kardeşi. Bakayım bu nasıl inecek. Bak atacak. Gel şöyle Suat. Bunun oyunu da ona biraz benziyor. Biraz alçalsa da videoya öyle devam edeyim ya. Yakalayamadın değil mi? Kalktı.
Ha, kaçtı. Olsun. Havalandı ya. Semoş aramış tabii.
Hadi kızım. Bu da dişi arkadaşlar. Kardeşi gibi. Erkeği nasıl pırıltı oluyor? Ne oldu? İki kim oldu?
Değil mi?
Hadi bakayım.
Yem atacağım da korkumdan atamıyorum. Kumrular daha çok yiyor kuşlardan ya. Yem bırakmadılar yemin ediyorum ya. Bizimkiler bir tane vuracağını onlar elli tane vuruyor. Hadi kızım alçal biraz. Hadi kızım. Hadi. İkisi de aynı anda başladı arkadaşlar oyunu ama bu biraz daha sert. Bu miskimiz biraz daha sert diğerinden. Bunlar da yavrularımız. Ay şu güzelliklere bak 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 şu güzelliklere bak şu güzelliklere bak bak. Heh. Bir tane de şurada var kapının arkasında. Hı. Aferin kızım benim. Şunu biraz uzaktan çekeyim. Sabah bir tekrar uçurdum arkadaşlar. Tekrar uçurduktan sonra gel toplu halde biraz taş toprak yesinler dedim. Kaynasınlar. Kumrular hepsinden önce geldiği için. Evet, bunlar da yavrularımız. İkisi kanatlanmaya başladılar. Kalkma kızım, kalkma. Hiç seni bekleyemem şimdi bak. Heh. Gel, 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 gel. Evet, geldi diğer yavrumuz da. Aferin kızım. At. At, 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 at. Aferin. Sık, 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 sık. Evet. Aferin. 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 Aa, o. Çakılacak da az daha. Evet. Havada kuşumuz kalmadı.
Evet, içeride yavrular olduğu için arkadaşlar mecbur yemleyeceğiz. Çünkü kusacaklar yavrulara. O yüzden yemlerini verelim. Yeni yumurtalar da var yumurtlayan. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırayım. Yemlerine, sularına bakalım. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.